Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War ve yeni bir satılık hesapla karşınızdayım. Bugünkü hesabımız No RP hesabı arkadaşlar. İtemler ideal pozisyonda. Komutanlar ideal pozisyonda. Yani aldığınız zaman her iki tarafta da rahatlıkla oynayabilirsiniz. İtemleri çekiçlerle değerlendirebilirsiniz. Çekiçiniz olmasa da her türlü iş yapar. Şimdi karşımızda mevcutta gördüğünüz gibi sarı item olarak basılmış çekiçimiz, mitrilimiz, pipomuz ve avcının kılavuzu var. Avcının kılavuzu fullenmiş ve alt özelliği delilik ve sersemletme olması gerektiği gibi. Şöyle devam edelim. Çekiçimiz var. Alt özelliği savunma hatları kırma. Yalnız bu değiştirilebilir. Tabi son zamanlarda coşkunluk moda ve çok iş yapıyor. Hem Sunint'te hem Dvalin'de, özellikle Dvalin'de. Hesap No RP olduğu için dönüşüm de sağlayabilirsiniz veya ona göre de ayarlayabilirsiniz. Çekiçimiz var 5 yıldız. Akabinde burada fazladan bırakılmış 2, 3, 4, 5, 6, 10 tane sarı itemimiz var. Hesaplaşma, büyük zırh, keman, işte gurur miğferi, dizginler. Fazladan mor itemlerimiz de var. Devam edelim. Burada da fazladan bakın mor itemlerimiz var. Diğerlerinin basılmasına rağmen burada aşağıda fazla mor itemlerimiz mevcut. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Aksesuarlarımız var. Davullar, kemikler, fişekler. Evet, burada mevcutta görmüş olduğunuz saygınlık parçaları var. Dağıtılmamış, bu şekilde bekliyor. Aldığınız zaman kendiniz değerlendirebilirsiniz. Fazlasıyla da mevcut zaten. İsterseniz parçalarsınız, sarı item alırsınız. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi Sunint'imiz R8. İtemlerin zaten kelle olanları Sunint'e verilmiş. Güzel bir dağılım. Her türlü çalışır. Kaldonumuz var R12. Pipo verilmiş. Onun yerine bir tane cücelerden alınan hasar bir davul yapılabilir. Elindeki silahımız, kaliteli zırhımız, atlı miğferimiz de fullenmiş. Yusra 12 var. Saygınlık kasılmış. Siz tabi ona göre değerlendirebilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Oynayanlar var. Ben No RP'de karşılaşıyorum sürekli. Karşıma geliyor. Grima'mız var. Olmazsa olmaz. Zaten R3'ten sonra çalışıyor. Fullenmiş. R6 hayli hayli yeter. Ben de R6 ile oynuyorum şu an sunucuda. Ve çok da güzel iş yapıyor yani. Belirli komutanlara denk gelmediği sürece. Yani misal Sunint, onun haricinde Ak Gandalf, ölüm getirenler. 1-2 komutana denk gelmediği sürece %100 sonuç alıyorsunuz yani. Her halükarda 3K prestiji var. Her VS'de. Evet, Dvalin 9'umuz var. No RP için kullanılabilir pozisyonda. Boromir 12'miz var. Boromir uzun zamandır kullanamıyor ama verim alınabilir mi bilmiyorum. Şu an pek fazla artık karşıma gelmiyor. Gandalf 6'mız var.
Gil-galad altımız var. Bir tane Gimli Aron'umuz var. İtemler ve komutanlar bu kadar arkadaşlar. Hesap her iki tarafta da oynayabilir pozisyonda ki zaten artık herkes no RP oynuyor. RP pozisyona girenler çok nadir belli başlı ekipler. Ama bildiğim kadarıyla çoğu kelle ekipleri, yani bilinmiş ekiplerin hemen hemen %80'i no RP'den çıkmıyor. Siz de bu hesabı aldığınız zaman rahatlıkla bir no RP'de oynayabilirsiniz. Zaten önümüzdeki sezon 2-0 geliyor. Yani bu sezon bittikten sonra bildiğim kadarıyla Aralık ayında sunucu 2-0 geliyor ve oyun güncelleniyor. Tabii nasıl bir pozisyon içerisinde olacağımızı bilmiyoruz. Akabinde başladığı zaman onu tamamen mi oyun ona çevirecek, yoksa 2-0'a ayrı bir mod yapacak, insanlar gene RP mi girecek, no RP mi girecek, İtemler oraya girildiği zaman mı değerlendirilecek veya genel olarak itemlerin hepsi değişecek, sunucular mı farklı olacak? Bunların hepsini oyun başladığında göreceğiz. Her oyun kendini yenilemekte özgür iradesi mevcut çünkü mobil oyunlarda hep aynı kalması belli bir statüyü bozuyor. Ama siz oyunu yenileyip oyunu güncellediğiniz zaman oyunun kitlesi ve oynayıcısı artmaya başlar ve her zaman kendini güncel tutar ve uzun ömürlü olur. Bu çoğu oyunda da mevcuttur. Yani şurada bu mobil oyunu oynayan ve bu videoyu izleyenlerin %80'i bilirler ki Knight Online'ın 2000'de çıktığındaki haliyle 2023'teki hali arasında dağlar kadar fark var. Fakat o zaman da oynayan adam eğer hala oynamaya devam ediyorsa o zamandan beri tuttuğu itemler bu döndüğümüz, yani şimdiki geldiğimiz yıllarda bile değerli. Yani ben şu anda çeşitli YouTuber'ları takip ediyorum. Yaptıkları shortları da takip ediyorum. Şu an 300 ila 700 bin TL arasında hesaplar dönüyor. Yani bunlar komik rakamlar ama gerçekten bunlar oluyor. Bunu bir altın gibi düşünün. Bu oyun da belki bu seviyeye gelmek istiyor. Belki o da bu şekilde kendini toparlamak istiyor. Bunu bilemeyiz. Ben kendim oyunu oynayıp satma taraftarı değilim. Ben oyunumu oynayıp devam ettirme taraftarıyım. Yani illa ki bir gün hesap satılabilir ama bunun gereği olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta bir mobil oyun oynuyorsanız keyfine bakacaksınız. Size tercihim, sizin de bakış açınız böyle olsun. Evet, hesabımız bu arkadaşlar. Almak isteyenler bana ulaşabilir. Her türlü şekilde güvenli bir şekilde aktarımını sağlarız. YouTube üzerinden mesaj atmanıza gerek yok. Instagram veya WhatsApp üzerinden bana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.